Selamlar arkadaşlar. Günaydın. Yeni bir depo aldık. Işığımızla geldik. Bu depoya altı yüz dolar verdim. altı yüz dolar verme nedenimi direkt göstereceğim. Şurada. altı yüz dolar verme nedenim bu. Bakmadık daha. Ah, heyecanlıyım ha. Bunu biliyor musun? Kilitli. İçinde bir şey var. Buna bakacağız. Anahtar bulmaya çalışacağım. Anahtar bulamazsam da kıracağız bir şekilde. Öyle açacağız. Onun dışında bira koymalık şey var. Ekran var. Jordan'lar var. Testere var. Drone var. Fotoğraflarda vardı bunlar. Şimdi sizle beraber hepsini göstereceğiz. Abi de burada ışık var. Hmm, bak bu da içeriymiş. Ama şarjı yok. Güzelmiş ha. Bence bir on dolar rahat eder. Işıkları baksana. Şimdi buradan bir şeyler alalım. Şöyle bir tost makinesi var. beş dolar eder. Yerleştirelim bir yandan. Şöyle kırık bir telefon var. Oppo. Ekran kırık. Para etmez. Şurada bir küçük takım çantası var. Eksikse çok fazla para etmiyor. Aha. Bir dakika. Değildir ya. Şuna bakacağım ama. Bir zincir var ama kırılmış. Şunlar sarı sarı ama mıknatısa da gelmiş. Bak burada mesela mıknatıs var. Hepsi mıknatısa gelmiş. Ama bence değerli değil. Abi takı işiyle uğraşıyor olabilir, biliyor musun? Bak mesela ayı kafası mı ne? Mıknatıslar var. Şöyle bir şey var. Fırça uçları falan var. Bak takı uçları görüyor musun? Bunlar takı uçları. Abi gümüş. Şu gümüş galiba. Yüzük falan yapıyor olabilir. Bunlarla. Bak taş falan var. Görüyor musun? Şu da onun aleti. Bunlar dursun, bakacağız bunlara. Yaklaşmış da olabiliriz. Kasa olduğu için kasadan bir şeyler çıkarma ihtimalimiz var. Altın değil büyük ihtimalle. Devam edeceğiz. İnşallah Kasadan hazineyi bulacağız. Şu kasayı bak, şurada para var. Yerde. elli sent ama bazı elli sentler özel oluyor. Bu da güzel bir elli sent. Bunu cebe atalım. elli sent bulduk. Bunun belki anahtarı bir yerden çıkar ya. Sana bir şey diyeyim mi? İçi bayağı ağır. Bayağı ağır. Gösterebiliyor muyuz şuralardan falan? Bakacağız. Kilit belki çıkarırız. Belki kilit çıkarırız. Kilit çıkaramazsak, anahtar çıkmazsa kıracağız. Oha! Akü mü bu? Bayağı ağır. Bunun ne kadar olduğuna bakacağız. Şöyle koyalım. Ağırmış. Bir tane süpürge var şöyle. Birkaç dolar eder. Temiz. Şu aa, şeyli, tekerli. Deponun içine bildiğin trolley var. Işığımız da geliyor böyle. Şöyle kaygan zemin levhası. Birkaç dolar. Şöyle bir ayna var. Arabaya koymalık galiba. Yine birkaç dolar. Aa, burada bir kutu daha var. Abi, Toshiba bilgisayar. Eski bir model. Satellite Pro. Windows sekiz. Yani eski bir bilgisayar. Kırığı var mı? Kırığı yok gibi. Ama çok fazla para etmez. Şöyle bir ürün var. Bu kırılmış. Bunun içinde de şöyle bir ürün var. Giant Super Laser Level. Bu bir lazer metre. Bunlar elli dolar da edebiliyor. beş yüz dolar, bin dolar da edebiliyor. Markasına göre, modeline göre değişiyor. Buna bakacağız ne kadar ettiğine. Bu abi gerçekten altın işiyle uğraşıyor olabilir mi ya? Şöyle bir araç kaldırma krikosu var. Bir tane testeremiz var. Büyük ihtimal bu da benzinli mi? Chainsaw. Benzinli küçük bir model, mini model. Bence yirmi otuz dolar eder. Ha, bak burada piknik tipi şeyler var. Su sebili. İçine bakalım. İçi boş, temiz, fena değil. beş on dolar arası rahatlıkla gider. Şöyle bir ürünümüz var. Bir tane tablet.
Tablet ama çok iyi durumda değil. Abinin el aletleri var bunun içinde. Aynen. Şunlar, metreler, zincir var. Çok değerli ürünler yok bence. on yirmi dolar arası diyebilirim hepsine. Tablet de çok fazla para etmez. Şu Jordan'lara bakalım. Temiz gibi duruyor ha. Ayakkabı kutusuna koymuş. Çok çok iyi bir durumda değil açıkçası. Biraz yıpranmış. Ama Jordan olduğu için bence bir yirmi dolar eder diyebilirim. Fena değil. Önemli olan kasa. Bu da bence yine yirmi otuz dolar eder. Eşya taşımak için. Şöyle içeriden alalım parçalar. Bu şey değil mi ya? Bunu açıyorsun, eşya taşıyorsun bununla, değil mi? Öyle bir şey. Tekerlekli sandalyeye benzettim ama değilmiş. Bu ne? Aa, bu da tripod. Şöyle bir alet var. Bu da tripod. İşte kamera bilmem ne. Her şeyi koyabilirsin. Şunları almayacağım hemen. Ekran var bir tane L G marka. Ekranın altı var ama ekranda hasar olabilir, biliyor musun? Şurada bir çizik var. Şurada birkaç alet var. Bak şurada bir tane saat var. Bu fotoğraflarda vardı zaten. Guess marka bir saat. Gösterelim dışarıda. Guess marka ama arkası yok. Gördüğünüz gibi. Arkasını uydurmak bilmem ne zor iş. Çok fazla para etmeyecek. Devam edelim. Çanta var. Şöyle bir çanta. Bayağı da büyük bir çanta. Gözlerine bakalım. İçi boş gibi duruyor. Herhangi bir şey yok içinde. Ama büyük güzel bir çanta. Şurası biraz pis. Yine de on dolar edebilir. Süpürge değil mi? Herhalde süpürge olması lazım. Şarjlı süpürge. Devant marka. Ucu da şu mu? Yok, bu değil. Ucu yok. Devant marka. Sadece motoru. Çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Şurada da bir hasarı var. Bakacağız. Bir de şöyle bir sopamız var. Şöyle onun altında bir çanta daha. Bir çanta daha. Bir de şunu da alalım.
Bu neymiş? Bu şey, araba için ekran. Marka modeline bakacağız. Ona göre on yirmi dolar arası diyebilirim. Çantalara bakalım. Şu çanta boş, para etmez. Bu bir laptop çantası gibi. Kalem var içinde. Bir iki tane kalem var. İşte diş fırçası var. Şöyle bir kablo var. Ön göze de bakalım. Bir tane metre var. Onun dışında çok değerli bir ürün yok. İçinden bir şey çıkmadı. Marka da yazmıyor. beş dolar edebilir. Şöyle bir çanta daha var. Buranın futbol takımlarından olan çanta, Essendon diyor. Şöyle bir bidonumuz var. Birkaç dolar. Ne diyor? M J Bale. Bunun içinde ne varmış? Takım elbise mi? Bazı takım elbiseleri iyi para ediyor. Şöyle M J Bale takım elbise. Markayı bilmiyorum. İlk defa duydum. Şu çizgili bir ceket olsaydı şimdi giyerdik. Düz ceket sevmiyorum. Şöyle Country Road diyor. Bence bir yirmi doları vardır bu ceketin. Evet, evet. Şöyle bir branda ürünü galiba bu. Aynen. Plastikten yapışkanlı da olabilir, biliyor musun? Branda gibi bir ürün. Belki birkaç dolar eder. Aa, bu dürbün mü? Kamera mı? Dışarıda bakalım. Maginon diyor. Bence bu kayıt falan da var bunda. Bu projeksiyon olabilir mi? Şöyle ışığı yanıyor mesela, görüyor musun? Herhalde şu an tam şarjı yok. Bakacağız buna. Maginon marka Night Vision Device diyor. Gece görüş cihazı. Şöyle bir ürün. Aparatı falan da varmış. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. Güzel ama. Farklı bir ürün. Drone'umuz. Jordan kutusunda drone. Bu modeller Zero X marka. Kumandası falan her şeyi içinde büyük ihtimal. Bunlar yüz iki yüz dolar arası. Büyük ihtimal iki yüz dolar sıfırları. Biz bunu yüz dolara falan satmaya çalışacağız. Bir tane böyle bir Lamborghini uzaktan kumandalı modeli. Hem de Legolardan yapılma böyle. Değişik bir model. Bu da Jetstar'ın bir uçağı. Bir tane gözlük var.
Gözlüğün açılması falan çok güzel de. Kırığı falan var. Çok fazla para etmez. Arabanın parçaları yani muhtemelen tamdır kutusunda çünkü. Bakacağız, bunu da satmaya çalışacağız. Ne kadar? Bak bu da şeyin bunun. Böyle şey oluyor değil mi? Koyuyorsun. Figür gibi. Güzel. Bence buradan da bir yirmi otuz dolar diyebiliriz. Sandalyeye bakalım mı? Ne sandalyesiymiş? Sıfır. Kamp sandalyesi falan o zaman. Ya da mobilya ev sandalyesi tarzında. Aa, bu yuvarlak sandalyelerden olabilir. Bahçeye koyduğun. Hiç açılmamış, hiç kullanılmamış. Yuvarlak bahçe sandalyesi diyebilirim. Buradan ürüne bakacağız. Ürün kodları falan vardır şurada. Şimdi parçalarını düşürmek istemiyorum. Kalsın. Minimum yirmi otuz dolar diyebiliriz. Evet, son birkaç kutumuz var. Şurada bir alet var. Bu büyük ihtimal projeksiyon. Projeksiyon cihazı diyebilirim buna. Kutunun içinde başka ne var? İyi markalar çok iyi para ediyor projeksiyonlar. Bunun markası neymiş? H Y üç yüz projektör diyor. H Y üç yüz. Modelini araştıracağız. Ona göre bunu satacağız. Easy Home. Burada yine elektronik parçalarımız var. Bunlara da bakalım. Böyle bir alet var. Şurada ışıkları falan var. Ama başka bir işe de kesin yarıyordur. Kabloları falan var. Şöyle telsizler var. Walkie talkie mate. Burada walkie talkie deniyor. Uniden marka. Güzel duruyor. Bayağı da temiz. Bence otuz doları rahat var bunların. Şöyle H D M I kablosu. Bak uzatma kablosunu görüyor musun? Bunlar bayağı pahalı. yirmi dolar falan eder bu da. Bak burada bir tane şey var. Drill. Çalışıyor. Bunların sıfırları yüz dolar falan. Biz bunu yetmiş dolara falan satacağız. Şöyle bir fan var. Görüyor musun? Bak. Fan ne kadar güzelmiş. Bu da şarjlı olması lazım değil mi bunun? Şarjlı ya da pilli. Şu marka güzel. Kings. Şurada araba ekipmanları var. Altta kablolar var. Onun dışında değerli bir şey yok. Şunun batarya şarj yeri çıksa çok güzel olurdu. Belki diğer kutulardan çıkabilir.
Evet. Bu kutu da güzel duruyor. Bak bir fan daha var. Şöyle. Bak. Çok iyi. Bildiğin klima gibi ha. Işığı falan var. Marka modeline göre fiyatını söyleyeceğim. Bu cam silme aparatı. Aa bak bu neymiş ya? Çok değişik bir alet ha. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama çok değişik. Bayağı da var. Kalemler var. Şöyle metremiz var. Yangından koruma için battaniye. Şöyle su terazisi. Aletler güzel değil mi? Şöyle bir kutumuz var. Şu kulaklık var. Ses gelmesin, rahatsız etmesin diye. Bak bu da ışık. Güzel bir ışık daha. Matkap uçları, delme uçları. Sigortalı bir tane daha şey çıktı. Bu da şey, küçük streç. Ne kadar güzel. Bazı yerlerde dökülüyor.
Döktün içine.
Onun dışında çekiçler var. Bak bu da güzel marka. Irwin. Aletler güzel. Yani üç dolar, beş dolar, on dolar. Buradan bak levyeye bak. Şu kasayı kırayım mı levyeyle? Bu neymiş? G P S tracker. Bak. Görüyor musun? Büyük ihtimalle bu para eder. Şimdi çok niş ürünler çıktığı için bir şey diyemiyorum. Burada büyük boy çöp poşeti var. Açılmamış. Burada yine ışıklar var. Kafaya takmalık. Bayağı bir alet var diyebilirim. Görüyor musun takımı? Üf, şuna bak. Süper. Abi o kadar güzel ki. Ağır bayağı. Ya, tor-, torun çekici gibi ya. Şuna baksana ya. Çok iyi. Üf. Altın makas. Bu ışığı göstermiş miydik? Abi çok iyi değil mi ya? Şey gibi bazuka şeklinde ışık yapmış adam. Metreler var. Temiz bu arada. Hani genelde bu, bu tarz aletler çıkınca bunlar pis oluyor. Ama buradakiler temiz diyebilirim. Farklı farklı aletler var. Ne işe yaradığını bilmediğim aletler var. Bunlar bu kadar. Şunları da gösterelim. Şurada bir çizik gibi pis de olabilir. Emin değilim. Çalışıyor da olabilir. Deneyeceğiz. Eğer çalışıyorsa bence yirmi otuz doları var. Evet. Bu neymiş? Ha, bu da yerden otları falan çöpleri falan topladığınız mıntık aleti. Mıntıka mıydı? Bak mesela şunu alabilir miyim?
Bayağı iyiymiş. Dolu mu? Önemli olan o. Doluysa bence yirmi litre biramız var. Dolu. <laughs> yirmi litre biramız var arkadaşlar. Bunu alkol oranı yüzde üç buçukmuş. Best before yirmi bir Ağustos acaba kaç? Ya bunun tarihini bilmediğimiz için tabii ki dökeceğiz. Bunu da satmaya çalışacağız. Bunların boşları bile elli yüz dolar arası para ediyor. Biraz vuruğu var. Ama yapacak bir şey yok. Öyle depodaki her şeyi aldık. Kasa hala aklımda. Kasayı düşünüyorum ben. Bir an önce kasayı açma hayalim var. Şimdi kasamızı getirdik. Buna bir işlem yapacağız. Bunları da zaten depodan çıkardık. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Buraya ama bunlar girmez. Şuraya girer mi? Bir tane tornavida lazım. Abi bu ne ya? Şaka mı bu? Brown. Abi hiç beklemiyordum ya. Böyle bir şişe. Işık. Çakmak. Diğer şeyler de çöp. Şaka gibi. Şaka gibi gerçekten. Tıraş makinesi mi ne? Yani değersiz. İşte altı yüz dolar ödediğimiz depodan çıkan kasanın sonucu. Yapacak bir şey yok. Onun dışında bence diğer şeyler de fena değildi ama altı yüz doları anca çıkarırız gibi düşünüyorum. Evet, her şeyi aldık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videoda görüşürüz. Hoşça kalın.